Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yanımda kardeşim var, değil mi?
Evet arkadaşlar, bakın.
Arkadaşlar, bugün sizlerle Broken Stakes oynayacağız. Yani kemik kırma oyunu. Arkadaşlar, o zaman kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar, atlasana bir sen. Yok sen.
Niye?
Allah gitti lan çocuk.
Niye?
Ben de atlayayım mı?
Anne suya din. Suya deniyordu.
otuz yüz abone gelirse atlayacağım burada. <laughs> yüz abone olalım. Ay, abone diyorum.
Nerede kanalımız?
Arkadaşlar, yüz abone olalım ne olursunuz. Bir de
Hayır, ben hangisine bastım?
bir de yüz abone olalım. Bir de yüz like gelsin bu videoya, tamam mı? Sizden bunları istiyoruz, değil mi?
Evet.
Hadi o zaman atlıyorum.
Evet.
Cumhurluk.
Yok.
Allah ilk gördü. Oh.
Nasıl iyilisine indi?
Of kafa. Of.
Nasıl iyilisine indi?
Of beynim. Beynim yarıldı. Lan hiç kemiğim kırılmamış ya. İki kemiğim kırılmış sadece. Benim daha da güzel atlamam lazım.
Benim daha yüksekten atlamam lazım.
Oo, rekor geldi.
Benim daha da. Yok.
Rekor geldi. Rekor geldi. Rekor.
Uy.
Düt düt düt.
Oy biraz sıkayım.
Düt düt düt. Düt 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 düt.
Nerede?
Oo, beyin.
Ha ha.
Anam beyni. Rekor kıramamışım ya. Değil mi?
Evet.
Ben benim daha fazla param var.
Hadi git.
Aa, bu Turan Alp'in daha fazla. Arkadaşlar, ben buranın hilesini biliyorum.
Evet, ben de biliyorum.
Ama Turan bilmiyor. Sadece ben biliyorum. Değil mi?
Ben de biliyorum.
Neymiş hilesi? Günah. Neyse arkadaşlar.
Atladım.
Turan Alp atladı. Turan Alp ke enayilik kerizlik yaptı. Ben enayilik kerizlik yapmayacağım. Çünkü taşın üstüne atladım.
Benim adımız.
Aa, rekor kırılmadı.
Ben de hemen bas. Ben bunun iyi hilesini ben bunun iyi hilesini bilmiyorum artık.
E, e, e. Ha.
Ben hep buna ya. Bunda şerif senin atmış. Evet.
Arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi enayiler ve kerizler. Vaa. Oo,
Ve enayine.
Yırma. Anam beyni. Anam.
Ben atlamam.
O, anam gidiyor. altmış ki kemiği kırılmış ya lan. Ölmem ki, ölmem ki. <laughs> Öbür bölüme geçtik. Sınıfları geçtik. Sevinçliyiz hepimiz. Yaşasın okulumuz. Hadi gel takip et beni kanka.
Kanka tamam.
Ula yırma.
Buna yirmi hastı.
Hadi gel şuraya. Ulan atlama ya. Biz eskiden buradan atlardık. Yer bulamazdık. Ha şuradan çıkıyorum ben.
Hani? Neredesin?
Ben buradan çıkıyorum bak.
Abi neredesin?
Ya buradayım, kör müsün?
Ben, ben, o.
Bak şimdi nasıl atlayacağım.
Hani seni göremiyor. Abi neredesin?
Ya buradayım, dağa tırmandı.
Ben nasıl göremiyor?
Ne bileyim ben. Sen enayi kerezi miyim?
Ya abi ben tırmandım. Hangi dağdasın?
Everest Dağı. O, aa, düşmedim ya. Oo, anam. Of.
On.
Of. Anam, anam. Anam. Bütün yirmi yedi kemiğim mi? Bırakıp kemiği.
Ben maalesef.
Of, suya girdim. Ana.
Maalesef.
Lan hiç kemiğim kırılmamış ya la. Ben yeni dünyaya geçiyorum.
Bas.
Uuu.
Hangisine bastı?
Haritayı değiştirelim. Şimdi ikiye gittik. Ana menüye geri döndük. Play diyoruz.
Ben de atlayayım.
Şimdi daha yüksekteyiz.
Kendimi kırayım.
Vaa! Zurnada zurt diye yerim çıkarım ben. Hamsi.
Hadi eyvallah.
Beyni.
Abi ikiye nasıl?
Ula otuz iki kemiğim kırılmış. Bir şey yok ula.
Abi nasıl?
İkinci dünyaya geçmişsin işte. Bas. Ula eşek. Ula eşek vurdu seni, seni vurdu seni, seni. Ula eşek vurdu seni, seni vurdu seni.
Gördüm seni ben miyim ben?
Ha? Bir tane kemiğim kırılmış.
Abi bir sesli de bunlar atlandı, dağlandı. Atlıyorum.
<laughs> Kerize.
Mehmet. Mehmet. Benim Mehmet.
Keriz lan.
Mehmet. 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 Bu ne Mehmet Mehmet?
Kerize bak kerize.
Değil mi?
Abo adamın beyin gitti. Akşam yemeği de gitti. Lan oğlum.
Ha, maalesef para bitti. Beni duyacağız işte.
Tabi tabi. Seni gibi kerizler beni inandıramaz.
Hangisi istese bunu tamamlar. Aa, bunda bir delik var.
Ne bileyim ben.
Bak. Bunda. Hayır sen bir kemiğini kır. Hesti bölüme.
Lan dört kemiği mi kırıldı?
Sen bu, bu sen bu bölüme değil. Bu ne yaman ha? Abi.
Sen, ben de o bölümdeyim zaten.
Ben tenike bak. Ben tenike dinlene.
İnşallah rekor kırmışımdır. Niye zorladı la?
Ma, ma, dayananlı.
Anam keriz. Ula atlıyorum.
Ben değil.
Atlıyorum.
An, an,
Aa, dört, beş kemik.
İnsanlar
Buradan beş kemiğin kırılıyor sadece. Kırılacak başka kemik yok.
Abi.
Az sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar.
Abi.
Ula yirmi. Yirmi. Oo.
Yirmi. Yine olmaz eski.
on yedi kemiği kırılmış ya lan.
Filan. Hadi ya.
Arkadaşlar videomuz bu kadar oldu bugünkü. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Ben, abi ben.
Hoşça kalın. Ve bay bay.